Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de e, bütün e, gün serilerini alıyoruz. O zaman hemen geçelim.
Oh my God.
İlk olarak çarkı çevireceğim. Ya yirmi beş elmas verseydi bari. Reklamları sonra alacağım arkadaşlar. Şimdi bugün serisini alalım. Aa, en azından üç tane verdi. Abi bir tane vermez. Evet şimdi <coughs> şunu da alalım. Hayvan olsam. Evet arkadaşlar. Aldım. O zaman şimdi de videoyu durdurup şey alacağım. Reklamlı şeyleri alacağım. Bir şeye bakıyorum da. Bekleyin. Şu arabalar yeni geldi ama bu niye geldiyse. Bir dakika. Aa, yüz benim üç gün sonra gelecek. Arkadaşlar ben bu videodan sonra para biriktiriyoruz diye bir video çekeceğim herhalde. Evet arkadaşlar şimdi reklamlı şeyleri alacağım.
Of each stage. Eat smaller snakes to grow bigger. Don't forget to collect.
Ama aynısı bende var. Aa, hayat şaşırtır.
Oh my God.
Allah'ım sana geliyorum. Elmas, otuz elmas, otuz elmas, otuz elmas. Pıtı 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 pıtı.
Keşke yüz elmas gelseydi ama otuz elmas da şu diyelim. Vili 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 vili. Aldık arkadaşlar bütün gün serilerini ve otuz elmas çıktı. Ben çok mutluyum şu an. Üç gün sonra da elli elmas gelecek. Ve yüz bin gelecek. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup Ay, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.